Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni bir hileyle karşınızdayım. Robux hilesiyle arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size çok kısa bir şey göstereceğim. Attığım son videoya like atıp ve kanalıma abone olursanız ve şuradan da bildirimlerin hepsini açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yaptıklarımın tamamen harfi harfiyen yapın arkadaşlar. Yoksa olmaz arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını kesinlikle izleyip harfiyen yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi 0 Robux'umuz var ve buradan buy Robux, yani Robux satın ala tıklıyoruz arkadaşlar. Daha fazla Robux'a ihtiyacım var diyoruz ve buraya geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Redeem Roblox kart, sakın Visa'yı, Debit, PayPal ve Other'ı seçmeyin arkadaşlar. Diğer kartları seçmeyin. Sadece Roblox Redeem Card diyorsunuz ve Continue diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki hackleme şeyini yapmadan önce buraya gelip sağ tıklayın ve incele deyin arkadaşlar. Burada arkadaşlar size aşağıya açıklamaya vereceğim kodu alın arkadaşlar, yapıştırın. Şimdi buradan ben bir kopyalayayım. Kopyaladım arkadaşlar. Siz açıklamadaki yere şey yapın arkadaşlar. Açıklamadan alırsınız, yaparsınız arkadaşlar. İncele diyoruz. Ve sonra arkadaşlar buraya gelip sağ tıklıyoruz tekrar ve Edit as HTML var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Şunu şöyle, Allah, şunu böyle silelim bir arkadaşlar. Sonra buraya gelip yapıştır diyorsunuz arkadaşlar ve bunu kapatıyorsunuz. Ve birazdan gelecek inşallah. Gelecek mi? Geleceksin değil mi? Kaydetmemişiz. Edit as HTML ve arkadaşlar şöyle CTRL ve herhangi bir yere tıklayın ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada hiçbir şey yapmayın. Şimdi bunu yapmazsanız olmaz. Buraya gelip Usta Gamer kanalına abone olmanız zorunludur ve bildirimleri açmanız arkadaşlar. Tıklıyorsunuz arkadaşlar buna.
Ve arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açacaksınız. Şöyle göstereyim size. Abone olduk ve bildirimlerin hepsini açtık arkadaşlar. Tekrar bir geri geldik. Şimdi arkadaşlar asıl olay burada. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Enter pin kısmına, sadece enter pin kısmına ama yani oraya yanındaki iki noktayı almayın arkadaşlar. Şöyle incele diyoruz. Ve arkadaşlar buna da sağ tıklayıp edit as HTML diyoruz. Ve buraya yazacağımız şey arkadaşlar şu. Free, pardon yanlış yazdım. Roblox free boşluksuz yazacağız arkadaşlar. Robux diyoruz arkadaşlar. Ve bunu da kaydediyoruz. Burayı kapatalım. Gördüğünüz gibi Roblox Free Robux diye bir şey geldi. Buraya arkadaşlar şimdi Roblox büyük harflerle olacak. Önemli bu. Free Robux yazıyoruz arkadaşlar ve redeem diyoruz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ne diyor? Böyle bir kod yok. Roblox.com'a girin falan filan diyor. Ama bu şey gelmek zorunda arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonra tekrar buraya sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Ve yine buraya gelip edit as HTML. Arkadaşlar önceki yaptığım kanala abone zorunluluğu vardı. Onu yaptıktan sonra bir daha yapacağız. Şimdi bunu böyle tekrar yapıştırdık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar geldi. Bunu yapıyoruz. Ve arkadaşlar biraz bekliyoruz. Bir 5-10 saniye kadar. Ve arkadaşlar hesabına Robux ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi none oldu. Robux'umu kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Yani şu none sınırsıza yakın, sınırsız neredeyse Robux'unuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Sakın ve kesinlikle böyle bu da olsun ben YouTube'dan bir şey izleyeyim falan demeyin. Yoksa donuyor arkadaşlar. Mesela 2 de doğru değil mi? Bekleyelim biraz. Gördüğünüz gibi hala 2. 2 hala aynı yani oradaki şey. Bu kesinlikle %100 olana kadar bu sayfada kalacaksınız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu yaptıktan sonra Robux'unuz hemen burada gelecek ve kullanabileceksiniz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.